Bize güç ver, cihat meydanını pehlivan bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Biz Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişimat merkezinde görevi başında şehit olan polis memurlarımız İkiz Kadim Mehmet'im adlı şiirin bestelenmiş duygusal ve bir o kadar gurur dolu sunumu
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Özgürlüğümüze, geleceğimize pranga vurulmak istenmiş, milletimizin vergileriyle alınan tanklar, uçaklar, helikopterler ve silahlar, kahraman Türk ordusunun şerefli üniformasını hak etmeyen asker görünümlü hainler tarafından halkımıza yöneltilmiştir. Milletimiz bu darbe teşebbüsüne direnmiş, iradesini gasp etmek isteyen, özgürlüğüne, bağımsızlığına kastetmek isteyenlere şerefli bir mücadele vermiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın darbeye karşı durma çağrısı yapmasının ardından yurdun dört bir köşesinde milli birlik ve beraberlik içerisinde kardeşlik ruhuyla büyük bir inanç, azim ve kararlılıkla gece boyunca tankın, tüfeğin, topun, uçağın, helikopterin karşısına imanıyla, inancıyla karşı duran milletimiz darbe teşebbüsünde bulunanların heveslerini kursağında bırakmış, milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisimize, demokrasimize ve devletimize sahip çıkmıştır.
bayrağımızı ayakta selamlıyoruz.
أيها الذين.
Bundan sekiz yıl önce on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ mensubu hainler tarafından başlatılan darbe girişimi, Cumhurbaşkanımızın çağrısı, aziz milletimizin iradesiyle bertaraf edilmiştir. Milletimiz korkusuzca meydanlara inmiş, tankların, tüfeklerin karşısında dimdik durmuştur. O karanlık gecede genç, yaşlı demeden her birimiz vatan savunmasında birleştik. Aziz milletimizin her bir ferdi bu karanlık gecede Cumhuriyete, demokrasiye ve iradesine sahip çıkarak FETÖ mensuplarına, hain emellerine ulaşmasına izin vermediler. Darbe girişiminde bulunanlar her şeyi hesap ettiler ama hesap etmedikleri bu milletin üç bin yıllık bir geçmişine sahip olmasıdır. Bu milletin değerler üzerinde tanımlanmış bir millet olmasını hesap edemediler. on beşlilerin Çanakkale'ye nasıl gittiğini unuttular. İzmir'de Hasan Tahsin'in kurşunu hangi duyguyla ilk kez sıktığını unuttular. Fethi Sekin'i unuttular. on beş Temmuz gecesi sokağa inecek ve şehadete yürüyebilecek yüz binleri hesap etmediler. Bu yüz binlerin içerisinde kuaföründen teknisyenine, devlet memurundan ev hanımına kadar herkes tek yürek içerisinde bu millet için, bu milletin istiklali için yürüdüler.
Ve Türkiye Cumhurbaşkanı olarak karşımdaki onların hepsinden razı olsun diyorum. Aynı şekilde
Devletinin yanında olduğunu tüm dünyaya örnek olurcasına haykırmış olduk. Demokrasi diye haykırıyoruz. Kırklareli özgürlük ve demokrasi, şanlı ve nazlı bayraklarımızla özgürlük ve demokrasi meydanı.
Hepimizin bildiği üzere bundan sekiz yıl önce bugün milletimizin birliği ve beraberliği ve devletimizin bekasına yönelik tarihte eşi görülmemiş bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Ülkenin yolları kesilmiş, köprüleri kapanmış ve yollara tanklar, toplar dizilmiş, havadan da uçaklarla insanlarımıza baskı yapılmaktaydı. Milletin olan tank ve uçaklar millete karşı kullanılıyordu. Bu hain darbe girişimi sonucunda o gün iki yüz elli iki vatandaşımız şehit olmuş ve iki bin yedi yüz kırk vatandaşımız gazi olmuştur. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı ve uzun ömürler diliyorum.
Bizim kanı işte böyle ölümüne kimseye vermeyiz biz bu. Diğer elimizde cep telefonlarımızın ışıkları. on beş Temmuz.